Sevgili öğrenciler merhabalar. Ben matematik öğretmeni Ragıp Şahin. matragtv YouTube kanalına hoş geldiniz. Matsev Yayınları 8. sınıf soru bankasını çözmeye devam ediyoruz. Olasılık konusunun ikinci testini çözeceğiz bu videomuzda. Olasılık konusu ilk teste ve diğer konuların çözümlerine açıklama kısmındaki linkten ya da sağ üst köşedeki kartlar bölümünden ulaşabilirsiniz. matragtv YouTube kanalında da bulabilirsiniz. Hazırsanız ilk soruyla başlayalım. Bir torbada renkleri dışında aynı özelliklere sahip 13 kırmızı, 21 sarı, x tane lacivert top vardır. Rastgele bir top seçildiğinde lacivert gelme olasılığı sarı gelme olasılığından daha fazla olduğuna göre torbada en az kaç top olabilir diye soruluyor. Burada dikkat etmemiz gereken lacivert gelme olasılığının sarı gelme olasılığından fazla olması. Yani L büyüktür S. Sarı sayısı 21'di. O zaman X büyüktür. Yani lacivert sayısı 21'den büyük olmak zorunda. En az kaç top olabilir dediği için X'in alabileceği en küçük değeri yazacağız. 21'den büyük en küçük değer 22. O halde 13 kırmızı, 21 sarı ve 22 laciverti toplarsak 56 sonucuna varıyoruz. En az 56 top olur. Cevap A şıkkı. İkinci soruya geçelim. Bir sınıftaki öğrencilerin %60'ı erkektir. Erkeklerin %30'u ile kızların %35'i tiyatro için bilet alıyor. Bu biletlerden birinin sahibine çekilişle tiyatro bedava yıllık abonelik veriliyor. Çekilişte bu aboneliği bir kız öğrencinin kazanma olasılığı kaçtır diye sorulmuş. Burada herhangi bir sayı verilmemiş. Şu kadar öğrenci vardır denmemiş. Dolayısıyla öğrenci sayısına 100 diyorum çünkü yüzde olarak verilmiş. %60 erkek olduğu için 60 erkek oluyor. Geriye kalan 40 da kız. Erkeklerin %30'u dediği için 60 ile 30 bölü 100'ü çarpalım ve 18 tane erkeğin tiyatroya bilet aldığını buluyoruz. Kızlar da 40 kişiydi. Bunların da %35'i tiyatroya bilet almış. 35 ile 40, 35 bölü 100 ile 40'ı çarpalım. 20 ile sadeleştirdik 2 ve 5. 5 ile sadeleştirdik 7 ve 1. 14 tane kızın tiyatroya bilet aldığını buluyoruz. Kız öğrencinin kazanma olasılığı sorulduğu için toplam öğrenci sayısı 32 paydaya yazılır. Kız öğrenci sayısı da paya yazılır 14. Cevabımız 14 bölü 32, sadeleştirirsek 2 ile 7 bölü 16 D şıkkı. Öğrenci sayısına neden 100 dedik diyebilirsiniz. Olasılık orandır. İstenilen durumun tüm durumlara oranı. Bize soruda sayı da verilmediği ve yüzdelik olarak verildiği için en kolayı 100 vermektir. İsterseniz 200, 500, 1000 de verebilirsiniz. Sonuç değişmeyecektir. Cevap yine 7 bölü 16 çıkacaktır.
Üçüncü soruyla devam edelim. Bir torbada renkler dışında özdeş mavi, yeşil, pembe 27 top vardır. Yeşil olma olasılığı 2 bölü 9. Payda 27 yapmak için 3 ile genişletiyorum. 6 bölü 27. Buradan 6 tane yeşil top olduğunu bulmuş oluyoruz. Mavi top sayısı 14 olduğuna göre pembe top sayısı kaçtır diye soruluyor. O halde 6 tane yeşil ile 14 tane maviyi topluyoruz ve 20 tane top olduğunu buluyoruz. 27'den de 20'yi çıkartınca cevap 7, B şıkkı. Geçelim dördüncü sorumuza. Bir torbada her birinden en az bir tane bulunan sarı, kırmızı, mavi renkli bilyeler vardır. Sarı gelme olasılığı sarı gelmeme olasılığına eşittir. Yani topların yarısı sarıdır anlamı çıkıyor. Kırmızı gelme olasılığı mavi gelme olasılığının 3 katına eşittir denmiş. Buradan da şunu anlıyoruz. Kırmızı sayısı mavi sayısının 3 katı olmak zorunda. Mavi sayısına x dersek kırmızı sayısı ne olacak? 3x olacak. Sarı gelme olasılığı gelmeme olasılığına, yani mavi ile kırmızının toplamına eşit olacağından sarı sayısı da 4x olacak. Yukarıdaki verilenlere göre aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır denmiş. Torbada en az 8 bilye vardır deniyor. Biz x cinsinden yazdık. X'leri topladığımızda 8x yapıyor. 8'in katı olacağından en az 8 olur. Doğru. Sarı bilye gelme olasılığı mavi gelme olasılığının 4 katıdır. Bu da doğru. 4x ve x'ten dolayı. Torbada 36 tane bilye vardır diyor. 8'in katı olacak demiştik. 36 8'in katı değildir. Dolayısıyla yanlış olan ifade C şıkkı. Kırmızı bilye gelme olasılığı 3 bölü 8'dir denmiş. 3x bölü 8x'ten 3 bölü 8'i bulabiliyoruz. Geçelim 5. soruya. Bir iş yerine personel alımı için iki aşamalı bir sınav sistemi oluşturulmuştur. Birinci sınav yazılı, ikinci sınav ise mülakat şeklinde yapılacaktır. Yazılı sınava giren 36 kişiden 12'si başarılı olmuş ve mülakata girmeye hak kazanmıştır. Mülakata girenlerin 3'te 1'i başarılı olup işe alınmıştır. İş başvurusunda bulunan Mutlu'nun işe alınma olasılığı kaçtır diye soruluyor. 12 kişinin 3'te 1'i başarılı olmuştu. 12 ile 1 bölü 3'ü çarpalım. 3 ile sadeleştiriyoruz. 4 ve 1. Buradan 4 kişinin işe alındığını bulmuş olduk. Toplamda kaç kişi vardı iş başvurusu yapan? 36 kişi vardı. O halde paydaya 36 yazıyoruz. 36 kişiden o 4 kişinin içine girmesi gerekiyor Mutlu'nun. Dolayısıyla 4 ile sadeleştirirsek eğer 4'ü 4'e böleceğiz 1 ve 36'yı 4'e böleceğiz 9 şeklinde bulacağız. Mutlu'nun bu 4 kişinin arasına girme olasılığı 1 bölü 9 olacak. Cevabımız C şıkkı. Geçelim 6. soruya. 1, 3, 5 rakamları ile yazılabilen iki basamaklı sayılar özdeş kartlara yazılıp bir torbaya atılıyor. Torbadan çekilen bir kart üzerindeki sayının asal sayı gelme olasılığı kaçtır? Rakamları farklı demediği için 1, 3 ve 5'i rakamları aynı ya da farklı iki basamaklı tüm sayıları yazacağız. Bunlar 11, 13 ve 15. 3 ile başlayanlar 31, 33 ve 35. 5 ile başlayanlar 51, 53 ve 55 olmak üzere 9 tane sayımız var. Bu 9 sayıdan asal olanlar hangileri diye baktığımızda 11, 13, 31 ve 53 olduğunu görüyoruz. Yani 4 tane asal olma olasılığı 4 bölü 9 olur. 51 3'e bölündüğü, 33 3'e bölündüğü, 15, 35 ve 55 de 5'e bölündüğü için asal değildir. Asal olma olasılığı 4 bölü 9. Geçelim 7. soruya. Renkleri dışında özdeş mor, turkuaz ve lila olmak üzere 3 farklı renkten 15 tane top vardır. Mor olma olasılığı 7 bölü 15. Paydamız burada 15 olarak verilmiş. Zaten 15 top var. O zaman mor sayısı direkt 7 olacak. Lila olma olasılığı 1 bölü 3. Paydayı 15 yapmak için 5 ile genişletiyoruz. 5 bölü 15. Lila sayısının da 5 olduğunu bulduk. Geriye kalanlarda ne olacak? Turkuaz olacak. 5 ile 7'yi topladık 12. 15'ten çıkartarak 3 tane turkuaz olduğunu bulduk. Geçelim 8. soruya. Renkleri dışında aynı özelliklere sahip siyah, beyaz, kırmızı renklerde 10 tane top vardır. Kırmızı olma olasılığı 2 bölü 5 olarak verilmiş. 10 tane top olduğu için paydayı 10 yapıyorum. 2 ile genişlettim 4 bölü 10. Buradan 4 tane kırmızı olduğunu bulmuş olduk. Siyah ve beyazların sayısı eşit olduğuna göre denmiş. Siyah ve beyazlara toplam 6 tane top kaldı. Eşit oldukları için 2'ye böldük. 3 tane beyaz top vardır diyoruz. Cevabımız D şıkkı 3. Geçelim 9. soruya. 1'den 25'e kadar olan sayıların kökleri alınarak kağıtlara yazılıp torbaya atılıyor.
Dolayısıyla 25 tane sayımız var, 25 tane kartımız var. Rasyonel sayı yazma olasılığı sorulmuş. Rasyonel olması için kök dışına çıkabilmesi lazım. Bunlar da 5 tanedir. Hangileridir bunlar? Kök 1, kök 4, kök 9, kök 16 ve kök 25. 5 tane bunların karekök değerleri rasyonel. 5 ile sadeleştirirsek de cevabımız 1 bölü 5 D şıkkı. Geçelim 10. soruya. Renkleri dışında özdeş 15 mavi, 19 sarı, x tane turuncu top vardır. Rastgele seçilen bir topun turuncu gelme olasılığı mavi gelme olasılığından azdır. Dolayısıyla T küçüktür M. Mavi sayısı 15 olduğuna göre turuncu sayısı 15'ten küçük olacak. Torbada en fazla, en çok kaç tane top olabilir dediği için turuncunun alabileceği en büyük değer 14. 14 turuncu, 15 mavi, 19 sarı. Bunları topladığımızda ise 48 tane top olur diyoruz. En az, en çok. Cevabımız A şıkkı. 11. soru. 48 sayısının çarpanları olan sayılar kartlara yazılı torbaya atılıyor. Hemen çarpanlarını yazalım. 1 48, 2 24, 3 16, 4 12 ve 6 çarpı 8 şeklinde 2, 4, 6, 8, 10 tane çarpanı var. Paydamız 10. 3 ile bölünenler rakamları toplamı 3 ya da 3'ün katı olması gerekir. 3, 6, 12, 24 ve 48 olmak üzere 5 tane 3'ün katı olan sayı var. Sadeleştirirsek 1 bölü 2 cevabımız B şıkkı. 12. ve bu testin son sorusu. Sosyal bilgiler dersinden proje almış olma olasılığı 7 bölü 20 ise x kaçtır diye sorulmuş. Burada x'li bir orantı kurup içler dışlar çarpımı yapacağız. Sosyalden ders alan x artı 3 proje alan. Toplam öğrenci sayısı ise 8, 7 daha 15, 3 daha 18, 2x artı 18. Bu oran 7 bölü 20'ye eşit. İçler dışlar çarpımı yapmamız gerekiyor bu oranı çözebilmek için. 20 ile x artı 3'ü çarptığınızda 20x artı 60, 7 kere 2x, 14x, 7 kere 18, 7 kere 10 70, 7 kere 8 56, toplam 126 ediyor. 14x'i 20x'in yanına gönderiyoruz. 6x kalıyor. 60'ı da 126'nın yanına gönderiyoruz eksi olarak. 66 kalıyor. 126'dan 60 çıkınca her iki tarafı da 6'ya böldüğümüzde x eşittir 11 oluyor. Bize de x kaçtır diye sorulmuştu. Cevabımız C şıkkı. Bu videoyu da burada tamamlamış oluyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoya da yorum ve beğeni atarsanız sevinirim. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.